Takipçilerim hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gönen'e 3 kilometre mesafede, köylere de birine 500, birine 600 metre mesafede 4050 metrekare bir yerdeyim. Arkamda görüyorsunuz eşsiz bir Gönen manzarası var. Resmi kadastro yolu olan, hemen 50 metre altında da yaz kış akan deresi, köy karşınızda, köy karşınızda ve Yeşil Gönen karşınızda. Öncelikle videoma başlarken kanalımda topluluk bölümü var üstte. Topluluk bölümünde iki resim altta bir anket başlattım. Paylaşımlarımı beğeniyor musunuz diye. Evet, hayır olarak oy kullanmanızı sizden rica ediyorum değerli dostlarım. Bakalım arazimizi gezmeye devam edeceğiz. Burası kime nasip, kısmet olacak. Dediğim gibi burada Gönen, orada da köy. Gördüğünüz gibi burası da resmi kadastro yolu mevcut. İçine kadar da aracınızla girebiliyorsunuz. Yine Gönen ayaklarımızın altında kalıyor. Her açıyı tutturursak Gönen. Burada köyümüz, köyümüzü de görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Aracımız da böyle içine kadar geldik. Dediğim gibi gerçekten çok güzel bir yerdeyim. 4050 metre. Gönen zaten oturduğum yerden de arkamda. Gönen'e de yakın. Böyle güzel bir sınırda da meşe ağacı var. Meşenin gölgesindeyiz. Yerimiz de burada. Resmi kadastro yolunu göstereceğim sizlere değerli izleyicilerim. Gelin. Bakalım burası kimin olacak? 0532 067 09 39. Asfaltın kenarındayım. Yerim hemen 200 metre ileride. Gönen 2,5 kilometre aşağıda kaldı. 100 metre köyün birisi. 300 metre birisi. Burası da ana asfalt. 0532 067 09 39. Bakalım bu 4050 metrekare eşsiz doğa manzarası, Gönen manzarası ve resmi kadastro yolu olan bu arazimiz kime kısmet olacak? Hoşça kalın.